Herkese merhaba arkadaşlar. Sıla Türkoğlu'nun Emanet dizisinde olup olmayacağı hakkında yapımcı şirket bir açıklama yaptı. Açıklamada Sıla Türkoğlu hakkında son günlerde basın ve sosyal medyada çıkan haberler üstüne açıklama yapma ihtiyacı duyduklarını söylediler. Sıla Türkoğlu üçüncü sezonda dizide yer almak istemediğini şirketimize iletmiş, sözleşmesi ve hikayesi devam ettiği için bu talebi uygun görülmemiştir. Oyuncumuz çekimlerin son haftası avukatı aracılığıyla sözleşmenin hemen feshedilmesini, aksi halde sete çıkmayacağını bize iletti. Sıla'nın sözleşmesi devam ettiği için bu talep reddedilmiştir. Ne yazık ki Sıla Türkoğlu sezon finali çekimlerine katılmamıştır. Sezon finali dublör ile tamamlanmıştır. Oyuncu ayrıca yeni sezon tanıtım çekimlerine katılmamıştır. Sıla Türkoğlu bizimle iletişimini tamamen kesmiştir. Meslek ilkeleri ve evrensel meslek etiği ile bağdaşmayan bu tutum bizi muhataplarımıza karşı maddi ve manevi bir yük altına sokmuştur. Oyuncumuzun tüm hukuka aykırı davranışları tarafımızca incelenecek ve her türlü yasal hakkımıza başvuracağımızı bildirmek isteriz. Ayrıca son olarak şartlar ne olursa olsun yüz yirmi kişilik bir ekibimiz var ve emanet yolculuğunu sürdürmeye devam edeceğiz. Saygılarımızla. Anlaşılan Sıla Türkoğlu'nun başı dertte.